hazırlamamızda ve özellikle kız çocuklarımızı aşılamada e, bunların katkısıyla, bunların sponsorluğuyla yapıyoruz bu işi. Önce bir alkışlayalım. Amacımız toplumda bu aşırı bilinirliğini arttırmak, bu rahatsızlıktan aşırı buna, buna bildiğini herkese göstermek ve ulaşabildiklerimize biz, ulaşamadıklarımız gerekirse kendi insanlarıyla bu aşıyı yaptırarak ölümcül olan Rahimazı kanserinden e, ne kurtulmasını sağlamak. Denizli Rotary Kulübü ile e, Denizli Boz, de e, Kadın Kooperatifi olarak bir protokol imzaladık. Bir ortak çalışma protokolü imzaladık. O zaman başkanımız Sidar Bey'di, şimdi başkanımız Mustafa Bey. Ve bize çok büyük katkılar sundular. Örneğin şu anda kadın e, kooperatifimizin tarafından kullanılan e, meyve sebze kurutma makinesini bedelsiz olarak bize teslim ediyoruz.